Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte odamı toplayacağız. Çok biraz dağınık ama yapacağız maalesef. İlk başta arkadaşlar ben size masamı gösteriyorum hali. Ne bakın yani. Hadi toplayacağız. Ne yapalım? Koyalım sizi şuraya. Bunları sence nereye koyalım arkadaşlar? Yorumlara yazın. Biraz zor olacak. Oyuncakla alaka. Hemen koyalım. Giremi Arkadaşlar giremiyorum. Oyuncak koymayın. Arkadaşlar geldim. Hemencecik koyalım. Bant çok güzel. Arkadaşlar burada oyuncaklarım var. Şuraya koyalım onları da. Tamam. Kalemlerimi. Bunları da mı içine koysam sence? Bence içine koyayım bir tarafa. Koydum arkadaşlar. Şuraya. Gördüğünüz gibi küçük bir kalemlik ama ben bunu kullanmıyorum. Defterim. Küçük silgim. Şu bazılarını şuraya koyalım hemen. Tık tık diye. Çantam kromili. Bakın, bakın vlogumda görüşürüz sizlerle. Hemen şunları şöyle yapalım. Şunu koyduk. Arkadaşlar sence masam nasıl olmuş? Hazırladığım şekilde ona bakın bir buna. Şimdi arkadaşlar sıra yatağımda. İlk başta kıyafetlerimi ayarlayalım. Birlikte. Tabii ki. Çıkartalım kıyafetlerimizi. Bükelim şimdi. Arkadaşlar bilmeyenlere gösteriyorum. Yarısını katlayın. Şöyle yapıyorsunuz. Bir dakika. Ben burada yapayım. Böyle arkadaşlar. Böyle yapın siz. Katlayacaksınız. Sonra da böyle koyacaksınız. Şimdi de dolabınızı yerleştirin. Şimdi de şeyimde sıra. Hemen bunu kolay. Şunları şöyle, şunu da böyle. Atlet yerimize koyalım. Tamam. Şimdi kitaplığıma koyalım. Size kitaplığımı göstereyim istedim. Gördüğünüz gibi kitaplığım var. Şimdi şunu koyuyoruz. Oyuncak bebeklerimde sıra. Arkadaşlar merhaba. Cry Baby'm. Merhaba diyeyim. Bir de diğer oyuncağım var. Şimdi bunları da yerleştirelim. Arkadaşlar bir dar yerim var. Oradan geçelim. Biraz zor oldu için yardım.
Azıcık kuruluyor. Çok zor kurmak, sığmadı. Dedim sığdı. Arkadaşlar ben maalesef böyle atladım. Tek çarem buydu. Barbie ve emeğimizi Barbie evimize koyalım. Durayım. Gördüğünüz gibi kaykay bindirelim mi? Şuraya koyalım. Bence tatlı oldu. Şimdi bunu tah boncuğumuzu ne yapalım? Bence şu masaya koyalım. Çok tatlı olmadı mı? Boncuk. Şortumu da koyalım. Arkadaşlar artık hemen şöyle dizelim. Küçük oyuncaklarımız. Bir simit içeceğimiz. Şuraya masaya koyalım. Koyduk. Haydi düştü yere. Tamam. Sandalyeme. Benim mutfağa koyalım. Düştü arkadaşlar. Ters çevirdim. Şimdi daire düşüyor arkadaşlar. Resmen bir komedi. Küçük şeylerimizi havuza götürürüz. Hemen Barbie arabamın bir yere bulmalıyız arkadaşlar. Buraya park ettik. Hemen küçük yastığımızı da şuraya koyalım ki bir şeyler olmasın. Şimdi de Barbie'nin dolabını yerleştirelim şimdi de. Koyduk arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bence biraz bu kadar oldu. Hadi bay bay. Sizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara yazın. Size büyük günler, iyi şanslar. Öptüm.